Başlangıçlarda çok geriliyorum biliyor musun?
Niye?
<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başak bana makyaj yapacak. Daha çok istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butondan önceki şeyi challenge izleyebilirsiniz ve başlıyoruz şimdi.
Hazır mısın?
Nonoş yap beni.
İşte pudra.
Boya çubuğu. Ama nasıl sileceğiz onu?
Pudra. Şimdi bununla sakallarını biraz kapatacağız.
Sivilcemi kapat, sivilcemi kapat.
Tamam, onların hepsi kapanacak şimdi. Hazır mısın? Başla. <laughs>
No. Ne bir değişiklik var mı? Ne gerek var? Oo, yakışıklı olmuşum vallahi çok. Devam et, devam et.
Ya hayır, makyaj yapan insanlar yakışıklı olmaz.
Kemal Doğulu çok yakışıklı bir kere. Tamam, izlemiyorum, şaka yap. O ne?
Eyeliner.
Bana eyeliner sürecek.
Siyah şeyler sürüyorlar ya kadınlar. Şimdi sana ondan süreceğim.
Kadınlar siyah şeysler sürüyorlarmış.
<laughs> Bilmiyorum bak.
Senin makyajını silip ben yapacağım tekrardan.
Tamam.
Sen bittin. <laughs> Onu ona göre yap.
<laughs> Çok güzel bir kız yapacağım seni.
Sildim.
Daha ne istiyorsun ya?
Ya hep çok güzel bir kız olmak istedim ben.
İşte senin hayalini gerçekleştiriyorum.
<laughs> Başka hayallerim de var.
<laughs> Hayır, göz kapağın şey şurasına.
Gözümün içine mi süreceğim bunu? Onu nasıl çıkaracağım? Nasıl çıkaracağım onu? Gözüme bir şey sokacakmış. Tamam hadi sür.
Ama bak öyle değil bak. Kımıldatmayacaksın. Kımıldatırsan olmaz.
Bak. Öyle yapmayacağım. Tamam, hazırım.
Tamam gel. Ay. <laughs>
Ne oldu? Sakat gibi duruyor muyum? Yapmayacağım. Ne oluyor? Nasılım?
Seni tanımıyorum ben, tamam, beni yoldan çevirdin.
Vay be Başak.
Allah'ım, hayatımda ilk defa bir erkeğe makyaj yapıyorum.
Bak yapmadım demez.
Bakayım. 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 <laughs>
<laughs> Allah belamı versin. Bu ne lan? Abi tipe bak. Aynı makyaj malzemesinden sürünce makyaj kardeşi oluyoruz mu?
Evet, biz seninle makyaj kardeşi olacağız. Sakallı bir baby face diyeceğim, baby face değilsin sen.
Neyim ben? Love'um ben.
<laughs> Bu da böyle olsun canım, her şey.
Love, ezik ben. Dara dara. Abi bu ne ya?
Eyeliner.
Gençler hanginiz beni istiyor?
<laughs> Bu bitti.
<laughs> Hanginiz beni ister? Ayol benim gözlerim çok güzel oldu.
Mehmet'in poposu çok güzel.
<laughs> Bu ne?
Siz kılıç yok, keçeli kalem.
<laughs> Şu kadar.
Keçeli kalem bu. Ya niye gözümden <laughs> başlıyorsun?
Çünkü ilk gözden başladım.
O
Nereden başlamamı bekliyordun?
çenemden baş. Ben hep çenemden başlanılmasını isterim.
Çeneni ne yapabilirim? <laughs> Onu sonra çeneni ruj mu süreceğim?
<laughs> Çeneme ruj sür. Tamam.
Şimdi bu önceki hali, daha bir şey yok. <laughs> Sadece eyeliner var.
<laughs> Bu çıkmazsa kan çıkar.
Bu çıkmazsa ben zaten şuradan atlarım, biliyorsun değil mi?
Ayol Başak, sen ne biçim yapıyorsun no?
Aç şimdi. Senin güzelliğini görüyor musun?
Göremiyorum. <laughs> Kirpikliğimin güzelliğini görüyor musunuz?
<laughs>
<laughs> İpeksi dolgun kibrikler. Aha! Ya tipe bak, lanet olsun ya. Mehmet beni al.
Sıra bunda.
Bundan mı? Hadi canım.
Bu ne?
Abi uçak geçiyor.
Kırmızı kırmızı.
Ya olmaz. Beni küçük
Artık. Bu da yanan kırmızı kırmızı olacak şimdi.
sivilcemi kapağın. <laughs> Öyle de beni beğeniyor musun? <laughs> Ne güzel kız oldum ben.
Evet. Hayır. Asıl bunu sürünce.
Ruj süreceksin bile.
Evet.
Sen bittin o. <laughs> Ben aslında gotiktim. Benim babam gotik.
Şimdi bak.
Ne? <laughs> Bir şey değişmemiş.
Bak yanakların kırmızı orada çok belli olmuyor. Bak böyle biraz da. <laughs> Dön.
<laughs> Gülmeyin lan.
Şimdi.
Daha ne var? Daha bu ne? Bu ne? <laughs> Daha ne süreceğim bana?
<laughs> Bekle.
Hepsinden sür, hepsinden istiyorum. Çok güzel olmak istiyorum. Kız senin ojelerin olmamış yanlış.
Yeşil mi? Mor mu?
Bunları düzeltmemiz lazım.
<laughs> Kırmızı mı süreceğiz?
Kırmızı süreceğiz. Sana güneş mavisinden kopmuş yeşilli oje süreceğim.
Diyorum.
Ben gelinden daha güzelim. <laughs> Hadi yapıyoruz.
<laughs>
Şimdi gözüme mavi bir şey sürecek manyak.
Mavi mi süreyim?
Çılgın seni yapıyor. <laughs> Mavi sür mavi.
Mavi süreyim. Tamam.
Dur. <laughs> Ha, başlamadı mı?
<laughs> Daha başlamadım bile.
Dur. Ne başlasa?
Dur.
<laughs> Dur.
<laughs> Evet. Ay çok heyecanlı.
Ha, yaptım sonunda.
Hayır yapacağım, dur.
LYSG'den 500 çeksem, başvuruya gitsem kimse beni sallama.
<laughs> Artık kapat ve konuşma.
O derece salak gözüküyor. Bir şey soracağım, çok önemli.
Sor.
Bunlar bende kalabilir mi? <laughs>
<laughs> Sana da alırız şimdi.
Help me! Help
Kaşlarını da boyayalım mı?
Beni her yerim boya, boya her yerimi, ayaklarıma kadar.
Ayaklarına kadar.
Ayaklarıma da oje sürmeden gidemeyiz buradan.
Ay çok güzel oldun ya. Seni kıskanıyorum gerçekten. Kapat gözlerini böyle yap.
Hani be? Ben göremiyorum gençler, siz görebiliyor musunuz?
Onlar gördüler.
Ben şahsen göremiyorum. Nasıl oldu, ben hiçbir şey göremiyorum.
Fatality.
Çantamda ne var yapalım?
En güzel kısma geçtik. Ya.
Hadi kaşımı boya, botoks.
Seni hep dışlayacağım çünkü sen havalı olmayacaksın.
Beni neden dışlıyorsun?
Çünkü havalı değilsin. Güzel, bittikten sonra ben gidiyorum Başak deyip gidiyor.
<laughs> Yapar mısın öyle bir şey? Tabii ki de yaparım.
Tabii ki. Tabii ki de yaparım.
Ay çok güzel <laughs> oldu.
<laughs> Kafa attı kaşıma.
<laughs> Kapattım.
Kafana boya geldi.
Bekle.
Kafana boya geldi. <laughs> Ama bir erkeğe hiç kara kaş yakışmıyor, biliyorsun değil mi?
<laughs> Sarı mı yakışırdı?
Sarı yakışırdı. Sarı sarı. Sarı var mı?
Kaşların ortasını birleştirebilir miyim?
Hayır. Hayır, güzel, ilk güzel makyaj yapacağım.
Kaşların ortasını. Güzel mi?
Hayır, güzel.
Tamam.
Korkuyorum şu an.
Dur şurayı da yapayım biraz.
Bilerek yaptın değil mi? Güzel halimi kıskanıp beni çirkinleştirdin.
<laughs> Hayır.
Bildiğin sen beni çirkinleştirdin.
<laughs>
Şu an çok çirkin oldum biliyorsun değil mi? Şu an çirkinim. Bildiğin çirkinim. Allah belamı vermiş. Bu ne lan? <laughs> Geç, devamlı diğerine geçelim ne olur.
Bakayım.
Bunu daha fazla yorumlamak istemiyorum.
Tamam. Bunu şimdi dudakların etrafından biraz geçeceğiz. <laughs> Dudakları.
Nasıl tutmam lazım dudağımı? Dudağımı sürmen için nasıl tutmam lazım?
Dudağın hayır, normal.
Böyle mi? Beni hiç ciddiye almıyor şu an. <laughs> Bakıyor ama hiç ciddiye almıyor beni.
Evet, şimdi Enes'e, Batuş'a bunu süreceğim.
Batuşah, Baturiye. Benim adım Baturiye. Bak nasıl sallıyor önümde bak. Ne yapmak istiyorsun?
<laughs>
O kadar mı? Başka yok mu?
Evet, başka ne bekliyordun?
Her şeyi ver bana.
Her şeyi verdim. Şaşırma. Bakayım, aç.
Allah belanı. <laughs> Sen ciddi olamazsın. Abi şuraya bakar mısın? Gidiyorum ben, koşu kaçacağım şimdi.
Beğendin mi? Beğendin mi? Yorum yap. <laughs> Kız olsan aslında güzel olacaksın ha. <laughs> Enes. <laughs> Enes.
Ben allık mallık her şeyi ver. Kocaman kocaman pes pembe olsun oralar.
Daha pembe.
Ben çok çıldıracağım şimdi makyajdan. 05 05 346 911'deki güzel erkekleri bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Sen bittin. Bu kadar mı?
Yorum yap.
Sen ezik şey, ben gidiyorum.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Her istediğimi kullanabilir miyim?
Evet, evet.
Öyle kale alınacak bir tipim yok şu an. Aa, bu ne? Oo, füze.
O da rimel. Hayır, onu kullanmıyoruz. Dur, bunu kullanacağız.
Sus konuşma.
<laughs> Tuz.
Yaklaş bana. Vey, vey. Biraz da kaşlara da birazcık.
Kaş.
Kaşlara da birazcık.
Ya nasıl yapıyorsun böyle?
Sus.
<laughs> Oralara sürülmek için <laughs>
Rimel dediğin kaşın üstü, şeyin üstüne sürülür. Oraları niye sürülmez? Söyle bakayım. <laughs> Çok güzel oldu. Aa, sen bittin.
Şimdi şöyle
Bu ne lan? Hiç kendimi ciddiye alamıyorum. Her dönüşümde korkuyorum kendimden. Tamam. Bu bu kadar.
kaşlarım.
Ne bu kaşına mı sürülüyordu?
İstediğin yere sürebilirsin.
<laughs> Seni kızılderili yaptım.
<laughs>
Oo, biraz daha uzatalım, daha efektif olsun.
Vay be.
<laughs> Çok güzel olmadı mı?
<laughs> Evet.
Kendime de süreceğim bundan.
<laughs>
Yaklaş.
Beni kıskanıyor musun?
Seni kıskanamıyorum. <laughs> Seni kıskanılmayacak hale getireceğim. Aman aman kaynana.
<laughs> Ben sana böyle mi yaptım ya? Şimdi herkes seni beğenecek ama kimse beni beğenmeyecek.
Beni beğenebilirler mi sence?
<laughs> Evet.
Öyle bir şey var mı? Beni isteyen var mı?
<laughs>
Lan şuna bak, tam korkunç. Kaynanalara benzemişsin. Şimdi ruj süreceğiz. Dudaklarını uzat. Böyle böyle ol. Böyle. Niye?
Ya keşke düzgün sürsen.
Shut up. <laughs>
<laughs>
Aa, çok güzel oldu. Tamam. <laughs>
Nokta. Ay çok güzel oldum. Bundan sonra böyle süreceğim.
Böyle alacak bir erkek var mı?
<laughs> Var mı?
Ben bilmiyorum. Ben alamam. <laughs> Ben bu kadar <laughs> yapamam. Son halimiz bu. Bana korkunç deli karılar gibi gözüküyor. Umarım videolarımı isteyin. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Tam benim başan kafası çıkan videoma tıklayarak bir önceki challenge'ı izleyebilirsiniz. <laughs> Hiç ciddiye alınacak tipim yok. Konuşmuyorum. Tamam, videoyu bitiriyorum burada. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Vlog kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bunu gün yaptıklarımızı orada izleyebilirsiniz.
Evet. Gel. <laughs> İşte son şey.
Bu ne sapık şey, amcalar gibi durdum. Sapık amcalar gibiyim.
<laughs>
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Tebrik tebrik tebrik. Gene geri zekalıya bağladı ya. Düğmesini kapatın şunu. Tebrik diyorsunuz. Kim ki onlar? Aha. Lucas çok güzel. Aman aman aman. Aman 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 aman.